seksen dört yıl önce Atatürk tarafından kurulan sivil toplum kuruluşu Türk Eğitim Derneği şimdi de üniversite kurdu. Yeni üniversite İstanbul'da düzenlenen bir kokteylle kamuoyuna tanıtıldı.
seksen dört yıldan beri Türkiye'de eğitim alanında faaliyet gösteren Türk Eğitim Derneği'nin son halkası T E D Üniversite oldu. yirmi ikisi Türkiye'de, biri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şubeleri bulunan Türk Eğitim Derneği, İstanbul'da düzenlenen kokteylde üniversitesini tanıttı.
Üniversitemiz paralı öğrencilerin, maaşlı öğrencilerin olduğu değil, öğrenme odaklı bir yapıya oturmuş olan ve geleceğimizi şekillendirecek, ellerine mühürlü kağıt vereceğimiz değil, dünya vatandaşı yetiştirebileceğimiz, T E D ailesinin içinde olmaktan gurur duyacak öğrencilerimizin dünyada bizi temsil edeceği bir yapıya kavuşturacağız.
T E D Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, üniversitenin rektörünü ve dekanlarını tanıttı.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Öktem Vardar, Eğitim Fakültesi mezunumuz, beş yıl önce T E D'den mezun olmuş olan Profesör Doktor Petek Aşkar, İdari İlimler Dekanımız Profesör Doktor Erol Çakmak, Mühendislik Fakültesi Dekanımız epey önce T E D'den mezun olmuş olan Mehmet Tolun.
Tanıtım toplantısına İpek Medya Grup Başkanı Fatih Karaca, gazeteci Sedat Ergin, ünlü aktrist Filiz Akın ve manken Ece Sükan gibi T E D Koleji'nin tanınmış eski mezunları da katıldı. T E D Üniversitesi Eğitim Fakültesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi ile İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olmak üzere üç akademik birimle faaliyete başlayacak. Öğrenciler üniversiteye Eylül iki bin on iki döneminde kayıt yaptıracak. İlk yıl üç bin üç bin beş yüz öğrencinin kayıt yapması bekleniyor.
İklim değişikliği.